Tekrar merhabalar. Kavurma hazırlığım var. Kuyruk yağımın yağından biraz, kıkırdağından biraz tencereme aldım. Şimdi hazırladığım kavurmalık etimi üzerine ilave edeceğim. Evet, yavaş yavaş kavrulsunlar bakalım. Ben de arada karıştırırım. Odun ateşinde harika kuzu kavurmamız olacak. Dibinde kuyruk yağı var. Eritilmiş kuyruk yağı. Ve yavaş ateşte kavuruyorum. Suyunu salacaktır elbette. Suyunu çekene kadar kavuracağım. Kapatmıyorum. Kapağını kapatırsam sulanır. O yüzden bu şekilde suyunu çekene kadar kapağı açık kavuracağım. Daha sonra tuzunu isterseniz kekik, pul biber, karabiber ne isterseniz ilave edebilirsiniz. Eğer dana kavurma yapıyorsanız tabii ki biraz geç pişecektir. O zaman ayranlı su ilave edebilirsiniz. Normal su ilave edebilirsiniz. Bakın suyunu görebiliyor musunuz bilmem ama fokurdamaya başladı. Suyunu salmaya başladı. Ben ara ara karıştırıyorum. Bu arada izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beni nereden izlediğinizi yazarsanız yorumlara çok sevinirim. Eğer beni yeni fark ettiyseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bakın iyice nasıl kaynıyor etim. Sulandı. Şimdi ben yıkadığım defne yapraklarını şöyle birkaç tane içerisine bırakıyorum. Akdeniz'in kuzularında biraz koku oluyor. Bilmiyorum, biz eskiden Karadeniz'de bunu hiç hissetmiyorduk. İç Anadolu bölgesinde de olmuyor. Fakat burada niyeyse kuzularda biraz koku oluyor. Yetişme, otlanma, yemlenme farkı mıdır diyeyim artık, ne diyeyim bilmiyorum. Bu konuda bir bilgim yok. Kokusunu alsın diye defne yaprağı ve soğan ilave ettim. Etimiz kavrulurken biraz etrafı gezelim mi? Burası bizim yayladaki bahçemizin sulama havuzu. Tabii ki suyu dağlardan getiriyoruz. İçerisine doldurup daha sonra ağaçlarımızı ve bahçelerimizi suluyoruz. Burası bizim bahçelerimiz, ceviz ağaçlarımız, kiraz ağaçlarımız var. Asmamız var. Pekmez yapılan üzüm, üzüm asması. Küçücük bahçelerimiz var. Buraya kuru soğan ve maydanoz diktik. Biz tabii her zaman kalmadığımız için, henüz eşim emekli olmadığı için bu şekilde ufak tefek nanedir, maydanozdur, taze soğandır dikiyoruz.
İnşallah böyle bir sürü gül dikeceğiz buralara. Şimdilik bu kadar diyelim. Kirazlarımız henüz toplanmaya hazır fakat toplanmadı. Burası da ocağımızın etrafındaki küçük park alanımız. Buraları çiçeklendireceğiz. Eski lastikleri getirdik. Toprak dolduracağız buralara. Şöyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz doğal yaşam için. Baya baya hala sulu etimiz. Bilmiyorum kuzu eti çok da taze olduğu için mi diyeyim ama biz iki gün dinlendirdik. Kurban kesiminden sonra iki gün dinlendi. Suyunu çektikten sonra baharatlarını vereceğim. Biraz isteyen tereyağı da ilave edebilir. Hoş bir koku verecektir. Artık ağzını da kapatabilirim aslında tenceremin. Bir sürede bu şekilde ağzı kapalı. Kızarmaya yakın kavrulması lazım. Yanına soğan salatası yakışır dedik. Ben soğanlarımı piyazlık doğradım. Üzerine tuz gezdirip ovacağım. Acısını aldıracağım. Sonra yıkayacağım güzelce. Artık kavurmam suyunu çekti. Güzel güzel kızarma safhasına geçti. Tuz atıyorum şimdi. Biz de yemeğine lezzeti veren tuzdur. Şöyle bir karıştırayım. Artık suyun değil yağın içinde kavruluyor etlerimiz. Bir kontrol edeceğim pişti mi. Daha sonra ateşten alacağım. Üzerine bir çaydanlık oturtturacağım. Ve aynı ateşte de ağır ağır çayımı demleyeceğim. Hmm. Evet, çok güzel pişmiş. Hemen alıyorum ocaktan.
Soğan salatamı da hazırlayıp sunum aşamasında görüşmek üzere diyorum. Şimdilik hoşça ve dost kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada ben çayımı soğuk suyla demlerim ve alttaki su kaynarken çayım da üzerinde yavaş yavaş demlenecek. Biz iki kişi olduğumuz için bu şekilde yaptım. Size de her zaman tavsiyem, çayınızı eğer soğuk suyla demlerseniz hem bayatlamaz, uzun süre tazeliğini korur, hem de araştırın isterseniz çok daha sağlıklı, çayınız yanmadan demini alır. Madem bahçedeyiz, bahçede devam edelim. Şöyle biraz karabiber, kavurmamızın dumanı üstünde. Çok az kaşığımızın ucuyla karabiber, biraz kekik. Dağlardan toplanmış özeldir kekiğimiz. Biraz da kayınvalidemin hazırladığı özel acı biberden ilave ediyorum. Karıştıracağım ve görüşmek üzere.